Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sonunda en sonunda beklediğim Black Ops Cold War'ın ikinci sezon videosu geldi. İkinci sezonu yayınlandı. Ben geldiği gibi güncellemesini yaptım ve hemen şimdi birlikte Battle Pass'e bakalım. Ben hemen Battle Pass'e aldım ama öbür aşamalara hiç bakmadım. Şimdi en başta e, en uzun süredir beklediğim karakter olan Naga gelmiş. Instant Reward olarak geliyor Naga. Sonra parka bir tane skin geliyor Survivor diye. Sonra Wellington Safari diye bir tane yeni saat geliyor. X P Boost sezon boyunca yüzde on. Bir tane Imposter diye sticker geliyor. Bir tane şey Calling Card geliyor. Yine bir saatlik X P Boost. Bir tane amblem. Bir tane Blueprint. yüz tane herkes açık bir şekilde code point. bir saatlik iki kat X P. Black Ops Cold War için bir tane bot deseni. Ee, bakayım bir daha. Warzone içinde bir tane A T V deseni geliyor. Burada bir tane hareketli emblem var Legendary. Burada Hunter isimli karakter için transport skinimiz var. Burada Grif Grifson Gift diye bir şey güzelmiş. Geçiyorum Code Points. Double X P. Güzel benziyor ama yani pek odaklanmayı engelleyecek türden bir scope. Beleş silah, Fara seksen üç silah. Yeni geldi. Calling Card hareketli. U C P Assault Rifle yine Blueprint. Yeni bir finishing mouse. Bakalım nasılmış. O bayağı güzel bir finishing mouse'muş. Adler'e bir skin. Yine bir blueprint. Bir double X P token. Code Points. Sniper Rifle Charlie'ye bir blueprint, double X P weapon token, bir tane Cold War için tank ve bunun içinde buna tam tam olduğunu ne olduğunu biliyorum. Veri, Veridium diye bir şey. S M G için güzel bir blueprint geliyor. Böyle bunu çok merak ettim. Göstermek istiyorum onu. Şöyle göstereyim size. Gayet hoş ve çok güzel bir blueprint. Yine bir scope. Yani fena değil. on beş dakika iki x X P. Siege diye yeni bir operatör skin'i Stone için. Yeni bir silah Legion diye bir S M G. yüz code point. Dissected Slice diye bir tane hareketli yine bir calling card. Yeni bir saat ama bu saat herkese açık olacak şekilde. Swamp Issue diye bir tane blueprint. Yine kırk beş dakika X P point. Death to In Invaders diye bir tane emblem. Artık X P, X P boostları okumayacağım. Hemen hızlıca geçeceğim. Submachine Gun Bravo'ya. Mekon'a çok güzel bir desen. Hemen bakalım. Introducer Warzone'a böyle bir şey geliyormuş. Cold War'da yeni gelen sedan aracına böyle bir şey geliyormuş. Agent Fury'e bir tane Agent, Urgent Fury diye bir tane simsi Operator skin geliyormuş. Diamatti'ye Midnight Blueprint'i. Black Ops iki Mixtape diye bir tane çalma listesi araçlarda çalan. Yine bir blueprint. Scope, Calling Card, Portnova için bir tane skin. Bir tane Bash Snapper diye bir tane blueprint. Bir tane Field Gun diye bir tane emblem. Field Cannon Charm. Submachine Gun Delta'ya bir blueprint. Pistol Bravo'ya Crimson Steel diye bir tane blueprint. Brushfire Baker'a bir tane skin. Çok değişik bir scope ama pek güzel değil. Camo Keeper saat. Hellhound, Zombies ile alakalı bir Calling Card. Emerald Archer, yine güzel. Tactical Rifle Alpha'ya güzel bir blueprint. Sonra e, Powers'a Operator Skin geliyormuş bir tane. Ben bakıyorum. E, Shotgun Alpha'ya Red Hole diye bir tane blueprint. Yine bir Calling Card.
Beta Day diye bir tane sticker. Demonic Overlord diye bir tane emblem. Vargas'a bir tane Guerrilla diye operator skin. A K kırk yedi yani Assault Rifle Bravo güzel bir blueprint. Yavaş yavaş sonlara doğru geliyoruz. Gold Chris diye güzel bir tane charm geliyor. Evet, Tactical Rifle Bravo Ranger Elite geliyormuş. Grimlock diye yeni bir sticker. Bak bu sticker çok hoş, güzelmiş. Çok kötü bir, of, aşırı kötü bir tane Beetle diye şey. Scope. Overtaped diye scope diyorum pardon. Overtaped diye bir tane sniper. K-Resolve son karakterine bir tane kostüm. Devam ediyorum. Ve evet, en çok beklediğim şeylerden birine geliyoruz yavaş yavaş. Calling Card in the Face. Snow Tiger saat. seksen Pop diye bir tane audio şeysi. Ve evet, şu sonunda bekle, beklediğim şey geldi. Desenli skinler. Evet, eklendi sonunda. Renk değiştirebiliyormuş. Aşırı güzel bir şey. Yani sırf bunun için bir Battle Pass almaya değer bence. Sonra Golden Viper altın charm. Tsunami Serpent'ın A emblem ve Naga'ya bir tane skin. Zaten bu şeydeki de skin de buydu. Sezon tanıtım patch notes'taki skin de buydu. Ana skin bu galiba. Poison Dart, Submachine Gun Golf'e bir tane yeni bir blueprint. Black Ops Cold War'a gelecek olan yeni Silent Tran e, yeni skinim. Ve a, adını unuttum bunun, kusura bakmayın. Rocky Road'a da bir tane şey geliyormuş. E, skin yine. Ve en son olarak Season iki emblem. Güzel bir emblem. Gayet hoş, gayet iyi. Son olarak yeni gelen bir karakterlere bakalım. Şimdi burada yeni gelen bir karakter yok. Daha gelmek yanında yakına gelecek olan Max diye bir karakter var şu an bize tam hali. Hah, burada gö gö gördüm. Max karakteri. Burada yeni gelen tek karakter Naga var. Hemen göstereyim. Bakın bu da fullleyince açılacak olan style. Bu da onların geliştirmesi. Bu yüzde açılıyor. Bu da bunun geliştirme görev yaparak bunlar. Bu yine Tier yüzdekinin geliştirmesi. Bunlara da yeni şeyler eklenecektir. Evet, Season iki incelememiz böyleydi. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz dislike atmayı, ikisinden birini yapmayı unutmayın. Çünkü bu benim aklıma bir fikir oluşturuyor. Yarın da sezon için bir tane gameplay videosu gelecek. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.